Yaz bitmişti. Maraş'ta geçen üç ay Mira için özlemle aynı zamanda içsel bir mücadeleyle geçmişti. Evde her şeyi tanıdıktı ama sanki kendisi değişmişti. Her köşe artık ona ait olmayan bir geçmişin yansıması gibi geliyordu. Kaan'a attığı mesajlar bazen gecikmeli geliyordu, bazen de sadece yoğunum cevabını alıyordu. Bu yüzden İzmir'e dönüşü aynı zamanda Kaan'a geri dönüş gibiydi onun için. İzmir otogarında Kağan her zamanki gibi sakin bir duruşla onu bekliyordu. Ama Mira onun gözlerindeki o tanıdık sıcaklığı bir nebze eksik buldu. Sarıldılar ama ilk defa sarılmak o kadar dolu dolu hissettirmedi. Eve doğru yürürken Kağan konuştu. Yeni bir reklam ajansında görüşmeye başladım. Freelance başlıyor ama devamı olabilir.
Mira gülümsedi. Harika haber bu.
Kağan başını salladı ama gözleri yorgundu. Zor bir yaz oldu.
Mira sustu. Bunu daha önce fark etmişti ama şimdi kelimelere dökülüyordu.
O akşam birlikte yürüdükleri sahilde, daha önce birlikte güldükleri bankta oturdular. Ama bu kez dalgaların sesi daha yüksekti, kelimeler daha az.
Kağan,
Dedi Mira, sesi hafifçe titreyerek.
sanki benden uzaklaşmış gibisin.
Kağan derin bir nefes aldı. Mira, bu yaz düşündüm. Hayatın gerçekliği başka bir şeymiş. Sorumluluk, işsizlik, belirsizlik. İnsan biraz içine kapanıyor. Ama senden uzaklaşmak istemedim. Sadece kendime bile yaklaşamadım.
Mira başını yana eğdi. Gözleri doldu. Ama ağlamadı. Ben seni anlamaya geldim. Zaten bu yüzden seviyorum seni.
Kağan ilk kez o akşam gözlerinin içine uzun uzun baktı. Ve ilk kez Mira yerine o konuştu. Ben de seni çok seviyorum Mira. Ama bazen insan sevdiğini bile koruyamıyor gibi hissediyor. Sözler havada kaldı ama Mira'nın eli Kaan'ın elini sımsıkı tuttu. O gece birbirlerine söz vermediler. Ama birbirlerinin sessizliğini taşıdılar.
İzmir'in sonbaharı ağır ağır bastırırken Mira'nın içindeki karmaşada büyüyordu. Yeni döneme başlamıştı ama kafası bambaşkaydı. Geceleri ders çalışırken Kaan'ın mesajları azalıyor, bazen saatlerce cevap alamıyordu. Ona güveniyordu, evet. Ama yine de bilinmeyene dair içini kemiren bir korku vardı.
Kağan ise İzmir'de freelance başladığı reklam ajansında kısa süreli birkaç projede çalıştı. Ancak ücretler gecikiyor, bazı vaatler tutulmuyordu. Birkaç hafta içinde işi bıraktı. Ardından kısa süreliğine bir montaj stüdyosunda çalıştı. Orada da şartlar ağırdı. Ayakta durmaya çalışıyor, Mira'ya hissettirmemeye çalışıyordu. Ama Mira her şeyi hissediyordu.
Bir gece yurtta yatağında dönüp dururken Mira'nın zihninde babasının sesi yankılandı. Kızım, büyük şehirlerde savrulup giden adamlardan uzak dur. Sana güçlü, sabit bir hayat kuracak bir adam lazım.
Ama babası bilmezdi ki Mira her zaman zayıf görünenlerin içinde en güçlü kalbi bulmuştu. Yine de bu sözler içini tırmalıyordu. Çünkü Kağan'ın kararsız hayatı ailesine anlatamayacağı kadar karmaşıktı.
Bir gün grup buluşmasında. Kağan genç kalmıştı. Mira sessizdi. Grupta biri, yine işi bırakmış galiba, dedi fısıltıyla.
Mira duymuştu. İçinde bir kor alev yandı. O an gururu ve sevgisi birbirine karıştı. O gece Kağan'la buluşunca patladı.
Sen neden hiçbir yere tutunamıyorsun Kağan? Ben seni seviyorum ama bu ilişki benim mücadele alanım olmamalı.
Kağan sessiz kaldı. Sonra başını eğdi. Biliyorum, haklısın. Ama ben çırpınıyorum Mira. Hayatta bir yerim olsun diye.
Mira sustu. Çünkü Kağan'ın içtenliğinde boğulmuştu. O an anladı. Onunla olmak, zayıf bir adamla değil, hayata karşı tek başına dövüşen biriyle yol yürümekti. Bir sabah Mira yurtta aynaya bakarken içinden fısıldandı. Ben bu adamla hayat kurmak istiyorum. Bütün bu karmaşaya rağmen, babam kabul etmese bile ben kendi kaderimi kendim seçeceğim.
O gün ilk defa birlikte oturdukları çay bahçesinde Mira konuştu.
Bak Kağan, biz farklı dünyaların insanlarıyız. Senin, benim ailemin hayalindeki adam olmadığını biliyorum. Ama sen benim kalbimin seçtiği adamsın. Ve ben hayatımı seninle kurmak istiyorum. Bu kolay olmayacak ama birlikte savaşacaksak ben varım.
Kağan'ın gözleri doldu. İlk kez biri onu tüm eksikliğiyle kabul etmişti. Sarıldılar. Artık bu sadece bir aşk değildi. Bu bir karar, bir ortaklıktı.
İzmir'de havalar iyice soğumaya başlamıştı. Kağan günlerini kah iş arayarak, kah küçük freelance projelerle harçlık çıkararak geçiriyordu. Giderek içe kapanmıştı. Mira her geçen gün onun içindeki bu yükü daha çok hissediyor ama elinden bir şey gelmediği için içten içe tükeniyordu. Bir akşamüstü sahilde otururlarken Kağan derin bir nefes aldı. Böyle olmayacak Mira. Ne kadar uğraşsam da olmuyor. C V bırakmadığım ajans kalmadı. Belki de askerliği aradan çıkarmalıyım. Zaten yakında çağıracaklar.
Mira irkildi. İlk kez gerçekten ayrılığın ihtimaliyle karşı karşıyaydı.
Bedelli yapmayı düşünüyorum aslında. Hem çok da ayrı kalmamış oluruz.
Mira bir an sustu. Sonra istemsizce döküldü cümleler. Babam askerlik yapmamış bir adama kız vermez Kağan. Bedelli askerlik yaptığını duysa hiç kabul etmez bizi.
Kağan bunu duyunca başını önüne eğdi. Onun gururuna ağır bir hançer gibi saplanmıştı bu cümle. Ama Mira'nın niyeti onu kırmak değil, gerçeği söylemekti.
Mira'nın sesi yumuşadı. Bak, seni sevdiğimi biliyorsun ama bazı şeyleri düzeltmek, kabullenmek zorundayız. Ben seni beklerim. Gidersin, gelirsin ama önce bu yükü taşımalısın. Çünkü sonrasında bir hayat kuracağız.
Kağan gözlerini kaçırdı. O gece çok az konuştular ama her şey söylenmişti. Birkaç ay sonra Kağan silah altına alınmıştı. Telefonla konuşmaları kısa, yazışmaları özlem doluydu.
Mira artık yalnızdı İzmir'de. Dersler, arkadaşlar, sokaklar, her şey Kaan'sız eksikti. İlk kez şehir ona bu kadar yabancı ve soğuk gelmişti. Akşamları yurda döndüğünde onun eski mesajlarına bakıyor, ses kayıtlarını dinliyor, ara sıra gizlice ağlıyordu. Mira güçlüydü ama ilk kez böyle bir boşlukla baş başaydı. İçindeki özlem her geçen gün büyüyordu.
O da orada koğuşun demir ranzasında Mira'nın sesini duymayı özlüyordu. Mektuplar yolladı, küçük şiirler yazdı. Her kelimesi Mira'ya sarılmak gibiydi. Bir mektuptan kısa bir alıntı.
Mira, sabah içtimalarında senin kahkahanı duyuyorum içimde. Yat borusu çaldığında seninle birlikte İzmir sokaklarında yürüdüğümüz anlar aklıma geliyor. Bu askerlik bitecek ve ben döndüğümde her şey bambaşka olacak, söz veriyorum.
Aradan altı ay geçti. Kağan terhis olup İzmir'e döndüğünde, bahar yerini yazın kavurucu sıcaklarına bırakmak üzereydi. Geriye dönüp baktığında her şeyin hızla atıp geçtiğini hissediyordu. O yokken Mira büyümüş gibiydi. Daha sessiz, daha içe dönüktü. Birkaç kez buluşabildiler. Sahilde yürüdüler, aynı kafede oturdular, çok konuşmadılar ama gözleri sürekli konuştu.
Mira'nın içindeki çatışma sesini yükseltmeden zihnini haykırıyordu. Kaan'ı seviyordu ama onun geleceğini düşünemiyordu. Kağan hala iş arıyor, küçük projelerle geçinmeye çalışıyor. Oysa Mira'nın ailesi, onlar gelenekseldi. Düzenli gelir, kariyer, aile uyumu istiyordu. Mira bu uyumsuzluğu artık bastıramıyordu. Okulun son haftası, vedalaşmalar başlamıştı. Mira da çantasını toplamış, otogara gitmeden önce Kaan'la son kez görüşmek istemişti. Sana bir şey söylemem gerekiyor. Bu yaz düşündüm, daha doğrusu hissettim. Biz belki de aynı hayata ait değiliz.
Sözler önce havaya, sonra Kaan'ın göğsüne çarptı. İçinde bir şey kırıldı ama bunu göstermedi.
Ben seni çok sevdim Mira. Ama senin gideceğin yolda olmak için henüz hazır değilim. Belki de hiç olamayacağım. O yüzden eğer bu senin kararınsa saygı duyarım. Mira gözlerini yormak tuttu. Kağan ona sarılmadı. Sadece hafifçe gülümsedi, sonra vedalaşmadan uzaklaştı. Bu onun sevgisini teslim edişiydi. Belki de bazı sevdalar hep yarım kalmalıydı. O yaz, Kağan Mira'nın gidişinden sonra daha da içine kapandı. Birçok yere C V bıraktı, kısa süreli işler buldu ama düzenli bir iş hala yoktu. Ailesi onun yeniden toparlanmasını bekliyordu ama o Mira'sız İzmir'de kalmanın artık bir anlamı kalmadığını hissediyordu. Bir akşamüstü odasında bavulunu topladı. Ne annesine ne babasına bir şey söylemedi. Geceye yakın otogara gitti. Bavulunu bırakıp bir çay aldı. Sonra cebinden bir fotoğraf çıkardı ve Mira ile birlikte üniversite bahçesinde çektirdikleri fotoğrafa baktı. O fotoğrafta iki genç, birbirine inanan iki kalp vardı. Şimdi ise o kalplerin arasında sessizlik vardı. Fotoğrafa uzun uzun baktı ve sonra fotoğrafı bıraktı. Fotoğraf rüzgarın etkisiyle uçuşurken otobüs çoktan gelmişti. Kağan arkasına bile bakmadan bindi. Cam kenarına oturdu. Başını cama yasladı. İzmir sokakları gözlerin önünden geçerken içinden sessizce fısıldadı. Belki başka bir hayatta Mira. Otobüs sabahın erken saatlerinde Mersin terminaline vardı. Yeni bir şehir, yeni bir başlangıç ama içinde taşıdığı eski bir aşk vardı artık.